Merhaba arkadaşlar. <laughs> Asya ile Asil Aslan'ı bugün biz yine değişik bir şeyler yaptırmaya getirdik. <laughs> Gel. Asya'cığım gel. Ay çok tatlış. Ne bu?
Dinozor.
Dinozor mu? Asil Aslan da biniyor. Asil Aslan tatlı bir köpüşe bindi. Evet, çok güzel. Nasıl Asil Aslan? Güzel, beni çarpacaksın. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Gel bakalım. Tatlı köpüş. Gel bakalım. Gel gel gel. Ya ne oldu, ne oldu, ne oldu? <laughs> Korkma korkma korkma. <laughs> Çok eğlenceli. Evet. Asya'cığım süpersin. Asil sen de süpersin.
Aa!
Aa, çevir direksiyonu. Aa, ben kaldım. Şimdi bana vuracaklar. Çok güzel. Asil gel gel, gitme gel. Gel. Asil Aslan. Gel, çarpışacaksınız. <laughs> Eğlen, eğleniyor muyuz? Ne oldu?
Arıza yaşandı.
Au. Au. Bana gelin, bana gelin. Bana gelin. Uzaklaşmayın, bana gelin. Asil sen de gel oğlum. Gel Asya'cığım sen. Asil, Asil önüne bak. Çarpma bir yere.
Anne benimki yavaşladı biraz.
Bilmiyorum kızım. Niye öyle oldu? Geliyor, geliyor. Asil geliyor. Evet. Asil çarpma bana, çarpma bana. Sakın bana çarpma. Önüne bak. Şimdi. Wow, Asya ayakta sürüyor. Güneş de tam karşıdan geliyor. Net gözükmüyor biraz herhalde ama çok güzel. <laughs> Çarpıştılar. Gel bakalım tatlı köpüş, tatlı Asil. Gel bakalım. Gel bakalım Asya'cığım, ne oldu?
Arıza yaptı.
Arıza mı yaptı, neden? Allah Allah, bozuldu mu?
Dur herhalde kapandı. Bakayım. Evet kapanmış.
Asil nereye gidiyorsun? Bay bay yap bana. Bay bay yap. Görüşürüz. <laughs> Geliyorum geliyorum, seni takip ediyorum.
Ah, ah, abi, abi.
Aa, dur dur, aa, dur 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 dur. Ay, yanlış yere girdin. Aa, o arıza yaptı.
Asil oraya girmeyelim ama çimlere girmeyelim. Bak oradan çıkmıyor. Dur. Şöyle yapayım. Dur. Asil Aslan.
Gördüm gördüm.
Gel bakalım.
Abi abi oldu.
Ne oldu? Abi, abi durdurdu mu? Yoldan çıkmayın tamam mı? Çimlere girmeyin, gitmiyor o zaman tamam mı Asya'cığım? Çime girme Asil Aslan tamam mı?
Abi ama.
Ne oldu? Asya'cığım önüne bak. <laughs> Çok güzel gidiyorlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı sakın unutmuyorsunuz tamam mı? Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.